Val Kate'e karşı. Bu bir çikolata kapışması. İkisi de çikolatalı sakız istiyor. Ah! Bir dakika. Val paylaşmayı öneriyor. Aa, pekala. Sanırım bunu ayarlayabiliriz. Aman tanrım, siz kızlar çok heyecanlısınız. İkisi de homili gırtlak yemekle meşgul. Ve şimdi balon üfleme kapışması. Daha büyüğünü şişirebilirim. Ah kızlar, sakin olun. Ya da gökyüzüne yükselin. Dikkat edin. Ah, olamaz. Hayır. Lanet olsun. <laughs> Ve bu Amina'nın çikolatalı sakızını yeme mücadelesi. Hazır mısınız? Pat! Çikolataya karşı gerçek yiyecekler yarışmasına hoş geldiniz. Tadını çıkarın. Açın bakalım. Aa, örümcek. Ah. Yanlış alarm. Bu bebek çikolatadan yapılmış. Çıtır çıtır. Aa, hayır, hayır. Bir meydan okuma bir meydan okumadır. Val? Val! Kimler varmış burada? Bugün Val hakkında yeni bir şey öğrendim. O korkusuz. Kızlar, kızlar, şuna bakın. Aa! İşte bu. Bu basit numarayla istediğiniz herhangi bir atıştırmalığı çalabilirsiniz. Örümcek çocuk. Harika. Takım çalışması çok önemli. Aferin kızlar. Teşekkürler Bay Örümcek. Tadını çıkarın. Makaron. Ha, bu bir brokoli mi? İşte tam 30 saniye. Zamanınız dolmadan ikramınızı yiyin. Ah zavallı Tracy. Bu kolay bir şey değil. Katie çikolatasıyla harika vakit geçiriyor. Tracy az önce kazandı mı? Evet, tebrikler. Nasıl oldu? Olamaz, ona bakın. Brokoli noktaları vakası. Eyvah! Katie, doktoru ara ve acele et. Doktor Mary, lütfen bize yardım et. Bir çaresi olmalı. Evet canlarım, bir doz şeker bağışıklık sisteminizi harekete geçirerek sebzeyle ilgili herhangi bir hastalıkla savaşabilir.
Ah, şimdiden daha iyi hissediyorum. Ah doktor sağ ol. Bakın iyileşti. Eski güzel benliğine kavuştun. Dahi Doktor Mary. İşte çikolata topları. Aman tanrım. Buna inanamıyorum. Daha fazla beklemeyelim. Gömülün. Lütfen bana tadının nasıl olduğunu söyleyin. İnanılmaz. Bu çikolata ağzınızda eriyor. Kızlar tatlı ikramları çabucak bitirir. Çok iyi. İçinde gizemli bir buton var. Basın. Çikolata yağmuru. En iyi buton bu olmalı. Nasıl bu kadar şanslı olduk? Çikolatalı toplar odayı dolduruyor. Sınırsız tatlar, hayaller gerçek oldu. Ah, keyfini çıkarın bayanlar. Günlerinizi geçirmenin daha iyi bir yolu var mı? Bingo! Bahse girerim bu buton kesin yenilebilir. %100 haklıydın. Bu pembe butonun içinde çikolatalı vanilyalı dondurma var. Çok havalı. Cupcake'ler. Ve bu da ne böyle Mel? Görünüşe göre burada kazanan Jess. Tanrım, sen çok şanslı bir bayansın. Keklerin tadını çıkar. Hepsi benim. Pekala Mel, daha hiçbir şey bitmedi. Orada hala nefis bir çikolatamız var. Aa, bu da gayet iyi. Ama belli ki Jess'inki kadar iyi değil. Pekala, bu kızı izle. Ne? Mükemmel bardağı sıfırdan mı yaptı? Mel, sen gerçek bir yeteneksin. Kremayla doldur, şimdiye kadarki en iyi latte. Biraz çikolata, biraz krema, süslemeler. Ve kesinlikle kahve yok. Çok iyi. Jess, Mel'in sana karşılığını fazlasıyla verdiğini söyleyebilirim. Ve biliyor musun hepsi bu kadar bile değil. Bunun için bekle. Bir kase, çilek ekle, aman tanrım. Solucan jelibonları da mı? Beni kazandın. Gördüğüm en iyi meyve salatası. Tadını çıkar Mel. Jess Mel'e ona iyi bir şey yapması için yalvarıyor. Ona güzel bir kuruşa mal olacak. Mel, sanırım bir şeyler toparlayabiliriz, değil mi? Göz kırp, göz kırp. Jess'in tek yapması gereken gözlerini kapatmak. Bu güzel olacak. Aa, hayır. Bu. Bence siz gençler bu eski numarayı biliyorsunuz. Çok lezzetli. Yakalandım.
Açın. Aman tanrım. Çikolata bombaları. Kate, hadi kızım. Limon mu? Ah. Sağ ol, almayayım. Ne kadar da kötü bir atıştırmalık. Sen gerçekten bir komando olmalısın. Aniden Val'ın aklına sinsi bir fikir geliyor. Yap, yap. Kate, hayır diyor. Ah Kate, bu sadece çikolata. Seni şaşkın kız. Evet, her şey yolunda. O baret çok komik duruyor. <laughs> Gördün mü? Tamamen sahte. Pimi çekeceksin. Hadi yap. Görünüşe göre Kate çikolatalı limon bombasına hiç hazır değildi. Bunu temizlemek tam bir işkence. Zamanı geldi. Kızlar açın bakalım. Çikolata. Hem de karamelli mi? Kate. Popit. Peki yiyecekler nerede? Görünüşe göre Val bugün hepsini aldı. Zavallı Kate. Bingo! Olta kamışı mı? Kızım, burası denize çok uzak. O balık tutmuyor. Yemi tak ve fırlat. Anne, baba? Çikolata çorbanız birazdan etkisiz hale gelmek üzere. <laughs> Evet, flört etmeye devam edin. Çok şanslısın Kate. Annem ve babam flörtleşmeye dalmış durumda. Şimdi bu Çokopop'a bakalım. Val, bu fırsatı kaçırmak hiç istemiyor. Ah evet. Evet, evet, evet. Vay canına. Sadece bir çikolata yerine çikolatalı bir popit mi? Bayanlar iyi eğlenceler. Ah, Val güzel bir ısırık alıyor. Ha? Sana göre biraz fazla lastik gibi mi? <laughs> Ah hayır, şuna bakın. Balon şişiyor. Patlayacak. Aa. Yerinde olsam o çikolatayı yemezdim. Çok iğrenç. Evet, bence de. Lanet olsun. Nena, Betty, hadi gömelim. <laughs> Zavallı Betty, onun çikolatası Nena'nın çikolatasının güzelliğine yaklaşamıyor bile. Ve tahmin edin başka ne var? Çikolata kulesi yapıyor. Aman tanrım, harika bir yetenek. Şaşırdım. Yolun açık olsun kızım. Oh, Betty! Evet. Pekala, o yerken hadi biz de biraz süsleyelim. Evet hanımefendi, bu nefis olacak.
Süslemeler, şekerler, dondurma. İnanılmaz. Hadi yiyelim. Tatma zamanı. Göründüğünden bile daha iyi. Betty, burada ne yapıyorsun acaba? Aa, bu da ne? Tanrım, bu sihirli bir değnek. Güzel iş kızım. Alaka balaka. Aman tanrım, sen bir cadısın. İstediğimiz herhangi bir atıştırmayı çağırabiliriz. Bu gücü sevdim. Çok lezzetli ha? Aa. Nena, hayır. Sen ne yapıyorsun? Sihirli değnek o. Bu hiç iyi olmadı. Betty! Değnek yok, ikram yok. Peki başka? Aman tanrım, ne yaptın? Bunu düzeltmek çok zor olacak. Buranın herhangi bir yerinde bir büyü kitabı var mı? Ah, bebek Bet. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarız abone olursunuz ve o zili çalarsınız. Sizin için video çekmeyi seviyoruz. İyi eğlenceler. Hoşça kalın.